MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Kütahya'da neden yatırım yapmıyor? MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, neden Kütahyalı'nın istihdam etmesi için Kütahya iline yatırım yapmıyor? Haberin tamamını mutlaka izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. YouTube kanalımıza abone olun ki haber videonun yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. İşte konuyla ilgili haber. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş gündeme dair çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Ahmet Erbaş, Kütahya Belediyesi ile ilgili çok konuşulacak açıklamada bulundu. Siyaset yaptığı şehirde ticaret yapmamak gibi bir prensibi olduğunu belirten MHP Milletvekili Erbaş, bir vekile gel burada otel kur demek dünyanın en kolay işi. Kütahya'nın kendi insanı niye kendi şehrinde yapmamış bu yatırımı? İşte siyasetçi burada devreye girmeli dedi. Yanlış yönlendirdiler. Siyaset yapmanın etik kuralları olması gerektiğine vurgu yapan Erbaş, Kütahya'da günlerdir konuşuluyor. MHP eski il başkanı doğrudan alımla 30 yakın fatura kesilmesi kanunen bir suç mu? Değil. Ama etik mi? Kesinlikle değil dedi. MHP vekili olarak Kütahya Belediyesi'nin gazoz şirketi satın almasına karşı olduğunu değinen Erbaş, bu bizim işimiz değil. Kütahya adına bir marka oluşmuştur. Coğrafi işaretli bir Kütahya ürünü üretir, zor durumda kalır, geleneği yaşatmak adına yapılır anlarım. Ama bir yıllık bir firmayı belediye adına almanın bir anlamı yoktu. Hocamı yanlış yönlendirdiler. Şimdi o kadar güzel, inanılmaz işler yapıldı yapılacak da günlerdir bu konuşuluyor ifadelerini kullandı. Emet Tavşan düzergahında devletin trilyonlarının harcandığına dikkat çeken Milletvekili Erbaş, o projeyi çizen mühendislerin diplomasını yırtmak lazım. Aynı merkezdeki battı çıktığı yapan mühendisin mühendislik diplomasını yırtmamız gerektiği gibi dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş bir sosyal medya grubuna katıldı ve açıklamalarda bulundu. Kütahya'nın pirinin yükseltilirse hem beklenen turistin, hem yatırım, hem iş insanının, hem de öğrencinin Kütahya geleceğini ifade eden Ahmet Erbaş, kuruluşun şehri Domaniç'i açık cezaevi yapılacağını düşünerek kurtulacağınızı düşünüyorsunuz. Meclis tutanaklarına bakın. Ayzunay'ı kendi vekillerimiz bile o kadar az anlatmış ki. Düpü başka şehirlerde kazı yapıyor ama kendi şehrinde hiç yok. Ben bu kazının Düpü'ye geçmesi için çok ciddi mücadele ettim ve başardık. Biz 7 düvele defol git dediğimiz Dumlupınar'da dahi sadece gecekondu gibi bir müze yapabilmişiz. Oraya gelen insanları sadece tribünde ağırlayıp bırakmamak olmamalı gayemiz. Kendi nüfus organlarımıza oranla en çok yazma eserin bulunduğu il yaklaşık 5000 yazma eserle Kütahya ili. Kütüphanelerde duruyor. 1,5 yıl önce bir altın şirketinin Murat Dağı'nı tahrip etmemesi için hep birlikte mücadele ettik. Ben altının çıktığı yerde o halkın refahına ulaştığını hiç görmedim. Neymiş? İstihdammış. 200 kişi çalıştıracağız diye nefes aldığımız su kaynaklarını mahvedeceklerdi. İyi ki dur dedik. O maden dursun, belki yıllar sonra başka teknolojilerle o güzellikler harap edilmeden çıkarılır. Simav'daki de Domaniç'teki de. Dün de karşıydım, Bugün de karşıyım. Türkiye'nin en güzel köyü Kıcır Köyü Kütahya'da. Her sene Mayıs ayında büyük bir Çerkez festivali yapılıyor. Ama biz kendi değerlerimizin farkında değiliz dedi.